Bilgi Deryası'nın yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Hadi bakalım. Bir bendeniz dayı karşınızda.
Ben de Nihat. Bugünün konusu eğitsel kollar.
Ne oğlum? Aa, Yeşilay kolu, Kızılay, Mavi Ay.
Mavi ay mı? Okulda bazı sorumluluk ve görev alma yöntemleri var değil mi?
Evet. Evet, evet, evet. Mesela en baştan başlayalım.
Mesela sınıf başkanlığı.
Sınıf başkanlığı. Sınıf başkanlığı önemli oğlum. Şimdi hem öğretmen onu şey yapar, adayları belirler gibi. Hem uslu duracaksın, hem kafalı gibi duracaksın. Hem çocuklarla aran iyi olacak, hem konuşanları ispiyoncu olacaksın.
Evet. Hayır, ispiyoncu...
İspiyoncular hem öğretmenle hem arkadaşlığıyla arası iyi olan karakteri, o, cıvık karakterlerin genelde olduğu bir sistem.
Hayır değil. Hayır değil. Sınıfın bazı sorumluluklarını öğrenciler ve öğretmen ve yönetimle olan iletişimi yürüten kişidir sınıf başkanı.
Evet oğlum, merkezden ispiyoncu lan bu başkanlar.
Yanlış. Hayır abi, ne alaka?
Konuşanlar diyorsa sana ne oğlum, sen öğrencisin, niye ispiyonluyorsun?
Hayır öyle değil. O onun görevi. Evet, bunun dışında bazı görev aldığımız kollar var değil mi?
Kolu. Evet.
Mesela Yeşilay kolu.
Yeşilay kolu bu şey işte.
Yeşilay kolu ne yapıyor ki ya?
Oğlum evet, gerçekten güzel bir konuya değindin. Oğlum bu ilkokullarda Yeşilay diye bir kol var. Sanki zannedersin ki bütün o 6-7 yaşındaki çocuklar müptezel.
<laughs> Hayır.
Hepsi alkol bağımlısı, uyuşturucu bağımlısı da bu da Yeşilay kolu onu şey yapıyor gibi.
Hayır.
Ne saçma bir kol ya.
Evet, Yeşilay...
Müptezel mi oğlum bunlar? Hepsi alkol bağımlısı mı o çocuklar?
Hayır, Yeşilay kolu da zararlı şeylerden uzak durmasını, yararlı ve faydalı şeyler tüketmesini söylüyor değil mi?
Müptezel mi? Aha, yani işte orada bir alkol içen çocuklar mı var mıymış ki?
Abi 5 yaşında 6 yaşında çocuk nasıl alkol alsın zaten?
Evet oğlum, o zaman Yeşilay neyi sağlıyor?
Evet, bence de çok saçma.
Ha belki şey, babanıza söyleyin de içmesin, ananıza söyleyin sigara içmesin, alkol içmesin, sağlıklı olun gibisine gibisine.
Gibi. Evet.
Tırrık bir kol. Başka tırrık kol, temizlik kolu.
Mesela ney kolu?
Temizlik kolu.
Evet, temizlik kolu.
O mesela sınıfın en mallarına verirler. Çünkü temizlik kolu dedik oğlum, çöpleri döken adama deyin. <laughs>
Hayır, sınıfın tertibini, düzenini ve temizliğini sağlama görevi.
Evet oğlum, milletin götünü toplarlardı. Niye oğlum böyle mal gibi temizlik kolu herkes toplasın? En mal, en kafası az çalışanlar
Bunu arkadaşlarına bu kabiliyeti aşılaması gerekiyor değil mi?
gibisin ya. Kim dinlerdi oğlum onları? Başka ne kolumuz vardı?
Mesela kütüphane kolu var değil mi? Sınıftaki kütüphaneden.
Kütüphane kolu oğlum, o biraz havalı gibiydi.
Evet.
Çünkü orada eskiden çocuklar internet yok. Kütüphanede 3-5 kitap var allı yeşilli. Lan ne güzel kitapmış falan dedi. Bu da müdür buna anahtar verirlerdi.
Evet, o sınıftaki kütüphanenin anahtarı bu kolda olurdu değil mi?
Aa. Evet oğlum, o 6 yaşındaki çocuklar güç zehirlenmesi geçirirdi. Oğlum anahtarı alınca bunlar veremem vallahi öğretmene sormam gerek falan diye. Yavşak yavşak konuşurlardı o kütüphane kolucuları.
Ama çünkü onun sorumluluğu onda değil mi? Orada bir şey kaybolsa
İşte sorumluluk alayım derken onu güç zehirlenmesi olur.
ilk yardım kolu var değil mi?
Evet oğlum, ilk yardım kolu. Şimdi seçerler kim ilk yardım kolu olmak istiyor? Ben istiyorum, ben istiyorum derdi. Eczacı dolabı olurdu bir tane orada. İçinde ne var? Tintir diyet, pambık.
Pamuk, yara bandı.
Başka yok oğlum.
Tetir pamuktan başka bir şey ben görmedim okullarda.
Zaten ilk yardım ya o, hani acil bir durumda.
Tamam da oğlum mesela bu çocuklar koşuyor moşuyor, biri düştü diyelim. Mesela şey oldu, çocuğun gözüne kalem battı. <laughs> Kör oldum, kör oldum diyor. Gelip tentürdiyot pamuk basıyorlardı.
Hayır, o durumda en yakın hastaneye götürülüyor.
Oğlum mesela ilk yardım ne olacak? Biri böyle bir atıyorum boğazı kesilmiş, oraya tentürdiyot pamuk mu yap?
Kurban olduğum okulda neden boğazı kesilsin çocuğun? Spor kolumuz var değil mi?
Spor kolu, bak bu spor kolu en böyle arkada oturan değnek, hocam ben olabilir miyim? Hocam ben spor kolu olabilir miyim diyen şeyler spor kolu olur. Ne yaptılar spor kolu oldular? Top bunlara emanet edilirdi.
Evet değil mi? Onun da sorumluluğunda.
Bunların bir götü kalkardı, biri götü kalkardı. Oğlum, oğlum dur maç yapacağız da öğretmen bana verdi topu.
Evet.
Şimdi değil oğlum, öğretmen top oynayın deyince havalar havalar havalar, top niye? Top tutucu.
Seni çok mu örselediler lisede?
Evet oğlum ben ilkokullarda falan örselendim.
Sen ne kolu oldun?
Ben oğlum şey halay koluydum.
Halay kolu ne ya?
Halay. Folklor koluydum oğlum.
Ha, folklor kolu.
Mesela şey, çocuklar yarcan kolunda mircan, ben sana hayran oyanman aman. Ben giderim testane, yarım gider festane, yare git. Vallahi unutmamışım ha.
Vallahi.
Unutmamışım oğlum. Çocuklar yarcan. İki geri, tıs tıs ikileri.
Ha.
El salla, çocuklar yarcan, tıs tıs mercan, ben sana hayran, oyanman aman. Benim anladığım bu kollar mevzusu, halay dışında, halayı ayırırım, tırık.
Tamam.
Çocukları eyleme, oyalama, leleleme şey gibi geliyor.
Hayır, onların sorumluluk almasını ve o becerilerini geliştirmesi için var değil mi?
Gibisin ya, tam da vermiyorlar ama sorumluluğu.
Anahtar veriyor abi.
Başka bir şey mi anlatsak?
Anlatalım, ne anlatalım?
İş teknik!
El işi, iş teknik, evet.
El işi!
Ne yapalım bununla?
Şimdi önce bir dur oğlum bir dakika.
Uçak mı yapalım?
İş teknik nedir ne değildir anlatmayalım mı?
İş teknik, el becerilerimizi geliştirmemiz için olan bir derstir değil mi?
Ya çok lele bir dersi. Oğlum öyle şimdi anlatayım yani. Erkeklere derler ki mukavva alın.
Evet.
Allah hoca mukavva istedi, haftaya mukavvayla gerek. Renkli el işi kağıdı alın bunlar gibi bir şey derlerdi. Kızlara da örgü yapın derlerdi oğlum. Ayrımcılık vardı eskiden.
Evet, halı yaptım.
Evet oğlum niye kızlar mukavva alamazdı, örgü yapın derlerdi kızlar. Niye kızlar örgü, erkekler mukavva? Bak vallahi çok şey politik doğru konuştum ha.
Evet, eskiden toplumsal rollerimiz bugünkü gibi değildi değil mi?
Evet oğlum sıkıntıydı. Öyle lele bir dersi. El işlerini yapıştırıp katlayarak origami
Evet, origami, tam elimizde origami kağıdı yok ama
gibisin ya bir şeyler yapardık. Bunları yapıştırırdık bir şeydi. Yılbaşı gelirken sim dökerdik.
evet, süsler yapardık, kedi merdivenleri yapardık değil mi?
Sonra anamız eve getirdik. Ana bak ben bunu yaptım dedik. Koyma onu. Her bütün pisliği getirmişsin deyip onları çöpe atardı.
Hayır, onlarla odamızı küçük küçük yapıştırarak süslerdik.
Oğlum eskiden değer vermezlerdi oğlum. Biz ana bak ben bunu yaptım derdi. Zibil gibi getirme bunu çöpe at derdi.
Kırmızı var, yavradı var, pembesi yeşili bir şeyleri var. Bu kağıtlarla evirip çevireceğiz, kıvırttıracağız bir şeyler bir şeyler ve bir şeyler yapacak.
Turna yapayım mı?
Oha! Şov, vallahi Nihat abiniz şov yapacağım dedi. Haydi bakayım bilgi deryaları, Nihat abiniz turna, allı turna mı bu?
Yok abi, normal bu şey origamide bir tane kağıdı kare haline getirdik.
Kare yaptı, kareyi de öğrenmiş oldunuz.
İki kere katlıyoruz kağıdımızı.
Katladın.
Sonra bu şekilde içeriye katlayarak evet.
Öbürünün ucuyla mı katlıydın? Bak.
Böyle bir şekil oldu burada.
Oğlum söz verdin çocuklara turna yapacağım diye.
Tamam, yapacağım.
Nihat vallahi sinirleniyorum ha. Oğlum sen.
Uçak yapayım mı? Uçak daha kolay bunu.
Oğlum turna sözü verdik. Bakayım ne yaptın? Bakayım bir, bakayım bir.
Abi
Bir bakayım. Oğlum çocuklara turna dedik, İran füzesi gibi bir şey yaptın ha.
hayır abi, öyle değil.
İran nükleer füzesi gibi oldu.
Hayır öyle değil. Bu piramitmiş bu.
Neyse ne? Bunu şimdi. Evet. Şimdi Nihat abiniz ne anlatmaya çalıştı burada size o el işiyle? Alıturna istersiniz hayattan. Evrili şey alıturna derken bak ha piramit olmuş. Hayatta hiçbir şey beklendiği gibi gelmeyebilir.
Hayır, sonuç değil, süreç önemlidir değil mi?
Süreçte allı turnam dersiniz, vay planlar dersiniz, düzeleceğiz inşallah dersiniz, düzelemeye de bilirsiniz.
Masal saati diyelim mi, masal saati?
Masal saati. Ling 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 ling.
Ling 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 ling.
Oğlum geçen iddialaşıyor arkadaşlarla. Ondan sonra dediler ki böyle şuraya yüzebilir mi dediler. Oğlum ben Allah sizi inandırsın dedim. Bir nefesim tutar girerim. Öbür tarafta çıkarım.
Abi.
Nefesim kesmiş oğlum. Daha tummamla çıkmam bir oldu. İddiayı kaybettim ya.
Peki ıssız bir adaya düşsen yanına ne alırsın?
Ha girelim mi oraya oğlum? Issız desem yanıma kimi alırım? Monica Bellucci'yi.
Kim? Kim değil, ne alırsın abi?
Ha ben kişi olarak dedim.
Bir de yani ilk beni söylememen de ayrıca kırıcı.
Oğlum Monica ile seni mi kıyaslayacağım?
Hayır, beni kıyasla zaten aynı kulvarda değiliz de.
Yeme işlerini ayarlamalıyız değil mi? İyi planlayalım oğlum, ıssız adaya beraber mi düşmüşüz?
Evet. Evet, beraber düştük.
Beraber düşmüşüz ıssız adaya, çok güzel oğlum. Önce bir panikleriz böyle. Ne oldu oğlum? Çıkabiliyor muyuz? Adamın arkasına bakayım, önüne sen bak falan diye bir panik olur.
Evet. Ondan sonra bir ateş yakarız.
Ondan sonra bakarız kimse... Evet sonra bir üç dilek hakkımız mı var mıymış?
Hakkımız yok ya, ne alırsın?
Evet ne alırsın? Sıcak bir adam bu.
Güzel bir ada, tropikal.
Oğlum yemeklerimizi korumamız gerekiyor. Buzdolabı olmasın mı?
Tabii bir buzdolabı alırız.
Buzdolabımız olsun oğlum ıssız adada.
Senin buzdolabı geldi mi bu arada ya?
Ne?
Buzdolabı geldi mi senin?
Ha şey, sadece vallahi çok güzel ha. Çok güzel geldi oğlum.
Ha, iyi.
Buzdolabı söyleriz oğlum. Başka ne var?
Ha. Yemek memek işi var, bir ocak.
Tabii oğlum.
Ama fırınlılar var ya, onlardan söyleriz.
Şeyle altı fırın üstü ocaklı gibisin, onu da söyleriz.
Ha.
Çok güzel ha. Çok güzel.
Bir işte MediaMarkt'tan sipariş veririz.
Bunlar nereden söyleyeceğiz oğlum? Ha! Gelir mi oraya oğlum?
Bilmiyorum, gel en kötü.
Oğlum sepet yaparız. Sepet dolusu fırsatlar. Hem de şey oğlum ya, faizsiz, masrafsız taksit seçenekleri var ha.
Evet, daha nispeten.
Peyderpey öderiz yani. Bizim gibi maaşlı adamlara uygun.
Ama adada nasıl alacağız bilmiyorum, hallederiz.
Neyse, sepet dolusu fırsatlardan güzel bir sepet yapalım oğlum.
Tamam.
Buzdolabını koyduk, fırını koyduk güzel.
Evet.
Yememize baktık. Fön makinesi.
Bir ayıp oluyor ama oha.
Oğlum benim saçlar kayış gibi.
Ha tamam, senin için okey.
Kayış gibi oğlum, bu tuzlu su yedi miydi buna ben fön makinesi yapmalıyım yani.
Fön makinesi.
Oğlum bak şimdi buzdolabı, fırın, fön makinesinden bir fırsat sepeti yarattık.
Tamam.
Onu oğlum koy işte MediaMarkt şeye zaten 29 saatte lık diye adaya
Hayır, saat değil, şunu öğren, 29 dakika sonra gidip alabiliyorsun istersen.
Oha dakika mı lan, yarım saat adaya lak diye atacaklar mı onu? Vallahi bravo.
Hayır, 29 dakikada gidip mağazadan alabiliyorsun. İstiyorsan o adrese geliyor. Issız adaya gelir herhalde ya.
Gelir oğlum gelir, 29 dakikada lak diye sepet dolu fırsatımız önümüze gelir böyle, buzdolabı, fırınımız, fönü.
Bir bilgisayar alalım.
Bilgisayar mı?
Tabii bir laptop alalım abi.
Geceleri film izlerik.
Evet, evet. Bir de istiyorsan projeksiyon.
Film mi izlerik?
Film izleriz. Hayır, hayır. Bak nereye gittiğini biliyorum.
Ha tamam film. Tamam geceleri film izlerik güzel oğlum, laptopu da koyduk, başka?
Ondan sonra başka ne alırız? Bir power bank alalım yani. Olur ne olmaz.
Alalım oğlum alalım, sıkıntı hiç, şarjlar marşlar biter.
İyidir.
Issız kafası güzel ha!
Vallahi güzel. Tatil gibi de olur ha.
Tatil gibi oğlum, sürprizler!
Yorulduk. Sürprizler.
Sürpriz oğlum, olaylar olaylar. Issız oğlum, ne olacağı belli mi olur?
Hayvan mayvan çıkar.
Başka şeyler de oğlum, olaylar, sürpriz. Heyecan fırtınası gibi bir şey oğlum.
İşte yüzeriz müzeriz.
He he yüzeriz, sen neşene bak.
İyi iyi olur.
Güzel olacak bu.
Olur, ne zaman gitsek ya?
Gidek oğlum, yarından gidek ya.
Ha vallahi olur.
Kafamız serinlesin. Harry Potter ve Ateş Kadehi, Felsefe Taşı gibisine.
Genel Harry Potter'a
Harry Potter masalı, haydi göreyim.
annesi babası olmayan bir çocuğumuz var.
Evet. Yetim.
İsmi Harry Potter.
Harry Potter gözlüklü, sündük gibi bir şey.
Evet, alnında bir yara izi var çocukluğundan kalma.
Ana baba, ana yok baba yok. Yarılmış orası da, orasına sikirli bir şey çıkacak gibi falan. Şimdi bunlar böyle bir sikirli meslek yüksek okuluna gidiyorlar sikirbaz olmak için.
Hayır, sihirbaz, seherbaz diye çeviriyorlar.
Ya işte sikirbaz olmak için meslek yüksek okulları var. Şimdi herkes onun üniversitesini okuyamıyor. Sikirbaz meslek yüksek okulu var. Bu yetim çocukları sikirbaz meslek yüksek okuluna götürüyorlar.
Evet, Hogwarts'ta eğitim almak üzere.
Meslek yüksek okulunda mesela torna tesviye bölümleri olur ya, bunun içinde sikirbaz bölümleri var. Bir kafalarına şapka koyuyorlar, okulun bölümünü söyle diyorlar. O Grindelwald diyor, Mindelford diyor.
Slytherin'ler var, değil mi? Farklı farklı. Müdür var, Dumbledore.
Müdür var, Dumbledore. Mesela bunun gibi bir şey Dumbledore.
Evet, benziyor birazcık.
Getirelim onu. Bakalım. Vay haricim, vay.
Anam baban ölmüştür ha, sen onların intikamını alasındır öyle değil mi?
Öyle demiyor, diyor ki Harry'cim diyor burada eğitim alabilirsin, biliyorum senin durumun diyor, çocukken yaşadığın.
Ha sen yetim kalmışsındır, ananı babanı Voldemort öldürmüştür ha.
Hayır, ne diyor?
Ananı Voldemort...
İsmi lazım değil diyor, değil mi?
Ha cin gibisin ya, üç harfler gibi ismi lazım değil oğlum. Ananı babanı kötü kuvvetler öldürdü gibi bir şey diyor.
Evet.
Dumbledore, Dumbledore.
Voldemort bir şekilde geri gelmenin yolunu buluyor, bulmaya çalışıyor.
O sırada vay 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 olaylar olaylar. Bunun bir tane ergen mal bir kızıl kafalı mal değneği var yanında erkek. Bir de Hermine muydu?
Hermione ile Ron var.
Ha ikisi de ona aşık, ikisi de ona aşık ergenler ya, bir kız onu görüyorlar. Kız diyor ki merhaba diye, bunlar hemen mallaşıyor değnek ergenler. Yok skill öğreniyorlar, yok ona ekstra pipum, vastilikikum diyor.
Expelliarmus öğreniyorlar.
Ekstreliyamus olur, mestreliyamus olur. Işınlar sıkılıyor, bir şeyler oluyor. Çeşitli varlıklar giriyor, çıkıyor. Olaylar fantastik, fantastik, fantastik. Sonunda Voldemort burun estetiği olan şeyle
Hayır, Voldemort tekrar diriliyor.
aşırı estetikli burunlu gibi diriliyor.
Evet, okul onlarla mücadeleye giriyor.
Ya ekstra yağmur, pekstra yağmur, kimden alev çıktı, ağzımdan osuruk çıktı. Osur, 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 ipe diz. Voldemort'la Harry Potter karşılaşıyor. Bu arada Dumbledore ölmüş.
Evet, bunu atalım.
Dumbledore ölmüş.
Ondan sonra Harry Potter'la Voldemort kapışıyorlar.
Işın sık, götten pis alev sık, ejderha getirdim, asayla diyordu.
Hayır, asayla. Evet, Voldemort yeniliyor çünkü arkadaşları Harry Potter'ın yanında.
Oğlum ben bu Harry Potter'ı niye sevmedim şimdi anladım. Bu kadar değnek osuruk bir şey olamaz ya.
Değnek değil abi o, asa.
Neyse ne osuruktan iş. Japonlardan mı anlatayım?
Hangisi
Yedi Samuray. Bir köy var. Nasıl bir fukaralık, fukaralık, yokluk, yokluk. Zaten oğlum Japonlarda tarım bir pirinç. Pirincin işte lapasını yapıyor, pilavını yapıyor.
var?
Pirinç, pirinç, pirinç yemekten zaten kafalarda mal gibi olmuş bunların. Gaspçılar köye çöküyor. Diyor ki pirincinizi bize vereceksiniz oğlum diyor. İtiraz edenin ağzına vuruyorlar, bir şey yapıyorlar. Bunlar da köylü tamam falan filan diyor, bir şey bilemiyorlar. Oğlum ne yapacağız, bizim bütün mallarımızı çalıyor bu gaspçılar diyor masalda. Derken köye arkadaş 7 tane samuray geliyor ki vay vay vay, her biri birbirinden yiğit. Tamamen samuray. Mükemmel samuraylar.
Evet, uzun kılıçları olan.
Kılıçları var, saçlarını bağlamışlar bilmem ne. Sert sert konuşuyorlar. Şey köylüler diyor ki ya biz size yiyecek veririz. Yiyecek dedi de pirinç, lapa. Ama diyor bizim köye böyle böyle eşkıyalar geliyor. Bizi ondan korur musunuz?
Evet, samuraylar da elbette ki koruruz diyorlar.
Tabii koruruz diyorlar falan diyorlar. Yiğitlik. Kaç kişi geliyor diyorlar. Vallahi 100-200 kişi geliyor diyorlar. Samurayla ulan 100-200 de çokmuş. Nasıl yapacağız? Dur biz size dövüşmeyi öğretek diyorlar. Dövüşmeyi bilen var mı diyor. Mal gibiler bunlar. Hiç, hiç dövüşmeyi bilmiyorlar. Enseye vur lokmayı al köylüler bunlar.
Ama köylüler gelişsin diye samuraylar onlara.
Ne? Ya samuraylar onlara bir şeyler bir şeyler öğretiyorlar da bu değnekler ne öğrenecek öyle mal gibi zopalarla biraz vurmayı öğretiyorlar falan filan derken samuraylar anlıyor ki yani neyse iş başa düşecek galiba diyor. Neyse büyük gün geliyor. Karşı taraftan eşkıyalar geliyor 100-200 kişi bunlar kılıçlarla böyle Doğuş, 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 doğuş. Bir samuray 10 adamla dövüşüyor. Sen Japon ölümünü bilir misin?
Yok abi, bilmiyorum.
Oğlum çok enteresan ölümdür Japon ölümü. Şöyle, sen samuraysın, ben ölecek olan Japonum.
Tamam.
Fight, fight, fight. Aşırı kötü oyunculuklarla ölüyorlar. Sinema sektöründe öyle gelişmiş bir gelenek. Neyse böyle kestikleri donuyor ölüyor, donuyor ölüyor falan filan derken 7 samuray da ölüyor, eşkıyalar da ölüyor. Mal köylüler kazanıyor.
Herkes ölüyor.
O güzelim samuraylar ölüyor, mal köylüler için.
Evet, ne öğrendik biz bu masaldan?
Oğlum öyle mal köylüler için canınızı ortaya koymayın.
Hayır, birlik ve beraberlik olursak her şeyin üstesinden gelebiliriz, öyle değil mi?
Nereye geliyorsun ya? Oğlum bari uçak yapak atak da bir jeneri şeye koyar.
Uçak yapayım, uçak yaparım.
Uçak yapak haydi origami saati gibi bir şey olur oğlum.
Tamam dur. Bak şimdi uçak yapacağım. Abi turnayı unutmuşum.
Evet. Bilgi deryasında bakın bakın uçak saati, origami saati. Sen atacaksın uçağı Nihat ya.
Dur dur. Bir dakika ya.
Ya Nihat ya. Ne yaptı adam? Kafama atsaydın.